Evet, herkese merhabalar. Bu videomuzda başlıktan da anladığınız üzere çok yüksek upload ve download hızlarına nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Microsoft'un Azure diye bir hizmeti var arkadaşlar. iki yüz dolar kadar kredi veriyor. Yani ücretsiz kullanım hakkı veriyor. Azure'a giriyoruz. portal nokta azure nokta com sanal makineler bölümüne giriyoruz. Burada bir sanal makine oluşturuyoruz. Ben şimdi size oluşturulmuş bir makineyi göstermeye çalışacağım. İşte şurada daha önceden oluşturmuş olduğum sanal makinama başlatma emri veriyorum. Geliyoruz. Ekranımız açılacak. Başlat diyeceğiz. Sanal makinamız önceden hazır. Şuradan başlat diyoruz. Bu makinenin nasıl kurulacağı başka bir videonun konusu. Ben şimdi sadece size çok yüksek upload ve download hızına nasıl ulaştığımı göstereceğim. Daha sonra bu e, bilgisayarımıza, sanal makinemize, bulut sunucu üzerinde bulunan makinemize uzaktan bağlantı kuruyorum. Ve bakın, speed test yaptığımız zaman ne kadar hızlı olacağını göreceksiniz. Şu anda bulunduğum konumdaki hıza bakalım. Yani benim şu anda bulunduğum bilgisayar speed test dediğim zaman ne verecek? Ondan sonra o sanal makinamız üzerinde, bize ait olan makine üzerinde yine internet hızının testini e, yapacağız arkadaşlar. Evet, şu anda go diyorum. Şu speed test sayfası güzel bir sayfa. Hız testi için speedtest nokta net isimli sayfa. Bu arada evet, yeni bilgisayarımız açıldı. Uzak bilgisayarımızın ekranı bu arkadaşlar. Burada da açalım şimdi. Chrome'u açıyorum. Diğer ekrana gideceğim. Şimdi kendi bilgisayarıma gidiyorum. Kendi bilgisayarımda hız testini başlattım. Şu anda kendi bilgisayarımdaki hızı görüyorsunuz. O hızı test etmeye devam ede dursun. Biz bilgisayarımıza, uzak bilgisayarımıza gidelim. Uzak bilgisayarımıza da speed test yazalım. Şu anda gördüğünüz gibi uzak bilgisayardayız. Ülke hangi ülkeydi hatırlamıyorum. Muhtemelen İngiltere'yi ayarlamıştım. Ona da bakarız daha sonra. Gördüğünüz gibi iki gigabitin üzerinde bir download hızını görüyorsunuz. iki bin altı yüzleri gördü şu an. iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz megabit per second. üç bine yakın yani. üç bine yakın download hızı var. Uzak bilgisayarımız ve beş gigabit de, yani beş bin civarında da upload hızı var. Bizim bilgisayarımızda ise beş civarında, beş on civarında. Burada ise beş bin civarında. Bakın farkı görüyorsunuz. Şimdi kendi bilgisayarımı da göstereceğim. Bu uzak bilgisayardı. Şimdi bu uzak bilgisayarı şöyle küçültelim. Ekranını küçültüyorum. Bu da benim evimin olduğu yerdeki internet. altmış üç Gördüğünüz gibi altmış üç yirmi dört upload'u gösteriyor şu anda. Upload'da yirmi megabit. Yani Türkiye'de kendi evinizde aldığınız hizmetin, ben TürkSat'tan alıyorum. Ee, yaklaşık değerleri bakın, hani en fazla yirmi, upload yirmi olur yani. Daha fazla da olabilir de çok para vermeniz lazım. Ama yabancı bir ülkeye gidiyoruz. Oradaki sanal makinamıza tekrar şöyle bakalım. Bakın çok yüksek hız. Download iki bin yedi yüz, upload beş bin iki yüz. Bunun da neler yapılmaz, değil mi? Ee, bir de sanal makineden biraz bakın, şöyle göstereyim ekranı. İstediğiniz programı kur-, kurabiliyorsunuz. Bu kurduğunuz programları çalıştırabiliyorsunuz. Nasıl kurulacağını, sanal makinenin kurulacağını, e, belki başka bir videoda anlatırım. Şimdi bu videoyu bitirelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.